Doğrular açılar 6. sayfa. Evet, A ve A diyelim. B ve B diyelim. U kuralından dolayı 2A ve 2B'nin toplamı 180 derecedir. A ve B'nin toplamı da buradan 90 derece gelir. Bakın şurada bir M kuralı var. Bunu görebilirsiniz. A ve B'nin toplamı x'e eşittir. Bu durumda x de 90 derece bulunur. Evet, yine bir zikzak olayımız var. Sol, sağ, sol, sağ şeklinde olsun. 25'te 95'in toplamı 120'dir. 120 olması için bu açının 40 derece olması gerekir. Komşu bütünlüğünde 140 derecedir. Sivri köşelerden paralel doğrular çekiyorduk değil mi? 120 U'dan dolayı 60 derece olur. Z'den dolayı da X 110 derece olur. Evet. Bakın iki tane nokta ile iki tane çizginin toplamı 80. Tek nokta ile tek çizginin toplamı da 40 derecedir. 3K ile 3M'nin toplamı 108 derece. 2K ile 2M'nin toplamı da X olacaktır. 108'i 3'e bölersek 36 2 ile çarparsak 72 derece olduğunu buluruz. Evet, sivri köşeden paralel bir doğru çekelim. 140, 40 gelecektir. 180, 110, 70 olması gerekiyor. Ve buradan X'e de yani doğru açı belirttiği için 70 derece kalacaktır.